Deprem oldu. Zaten e, ben kapıdaydım, çıkacaktım. Çok sallandı ama. Böyle kapı gitti geldi. Bayağı bir sallandı.
E, otururken aniden bir sarsıntı hissettik. E, daha sonra balkona çıktık ve tekrar aşağı indik tedbir amaçlı. E, yüzeysel deprem olduğu için biraz sarsıntı fazla oluyor tabii ki.
Yani hani hemen hemen öbür ilk olan depremle aynı şeyler hissettik diyebiliriz. Bayağı korktuk. Ee, ilk başta ama bu defa daha tedbirli olmaya çalıştık. En azından kaçmadık. İlk başta kendimize önceden yer belirlemiştik. O yerde saklanalım dedik. Deprem durduğu anda aşağı indik. Şartelleri falan her şeyi indirip.
Sarsıldınız, korktunuz bayağı bir.
Aynen öyle.
Aş aşağı indiniz hızlı. Evet. Korktunuz, saklandınız. Evet, aş evet. Geçmiş olsun, <laughs> geçmiş olsun. Evet.
Yavrum çok salladı, birden korktum. Önceki daha şeydi de, önceki daha uzun sürdü.
Önceki daha fazla tabii. Kısa sürdü.
Bu kısa sürdü ona göre. Ama korkunçtu.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Camları bayağı salladı yani camları.
He, camlar çok etkilendi, camlar neyse çok şey etti. Ben sefer daha çok korktum da bunda da ben onda hastaydım, edemedim, çaresizdim.
Bu sefer daha tehlikeli tabii.
Bunda azıcık dizim tutuyor, aşağı kaçtım. Göreceğimiz bu ola inşallah yavrum.
İnşallah inşallah Allah
Bu yılımız çok kötü geçti. İnşallah bundan sonra korona, şu yılları da unutmuşum ağzımı.
Vallahi bir tarafta deprem, bir tarafta bu. Allah inşallah.